Süleymaniye'deki kubbeyi, hani caminin tepesinde kubbe var. O kubbeye diyor dört tane hantal, aptal, amele, ırgat çıkar, burayı yıkın de. Koca Süleymaniye diyor iki ırgatla yıkılır gider. Kubbe çöker, yıkarlar. Kazmayla, kürekle, balyozla yıkmak. Ama gel bir de kubbeyi kaldıralım dendi mi heyhat o zaman, yeniden şu kubbeyi yerine koyalım dendiği zaman bir Süleyman lazım, bir de Mimar Sinan. Gördünüz mü? İki ırgat yıkabiliyor ama Süleyman ile Mimar Sinan'ı bulamazsan kubbe yere konmuyor. Bugün yetişen nesil imansız olarak yetişirse her şeyi yıkarlar. Yerine bir şey koyamazsınız, mümkün değil. Onun için ülkeyi idare edenler imana ve İslam'a değer vermeleri lazım. Hepimizin bu, bu vatan, bu memleket hepimizindir. Beraber koruyacağız.